Selam arkadaşlar. Bunlar içeri girmek istemiyorlar. Yani ben içeri sokuyorum, bunlar geri dışarı çıkıyorlar. Gir. Şşt. Hayır. Gir içeri. Hadi içeri. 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 Gir içeri. Gir. İçeri. Hadi oğlum. Ya bunlar benim başımın belası olacak galiba. Girmiyorlar içeri. Baksana bas. Bak. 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 Hadi çocuklar içeri. Hadi işimiz gücümüz var. Gideceğiz hadi. Hadi. İçeri içeri. Ya baskı bak bak bak. Bunun kanadını açtık var ya. Şerefsiz şeyi bozuyor. Hadi. Hadi içeri. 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 Hadi çocuklar. Ya bunlar benim başımın belası oldu ya. Hadi gir içeri. Gir. Gir içeri. Gir. Gir. Heh. Sen gir bir, sen içeri bir gir. Sen gir sen. İçeri içeri. Vay amına. Neyse arkadaşlar, ben bunları bir içeri sokayım. Ondan sonra açarım tekrar.